Anladım.
Çocukların haberi yok daha. Bülent için bir şey diyemem ama Nihal'in nasıl karşılayacağını tahmin ediyorum.
Daha senin evli olma fikrine alışamamışken bilmiyorum.
Behlül.
Gece gelmedi değil mi o haylaz?
Efendim?
Amca günaydın.
Öğlen oldu.
Baştan alıyorum amca, tünaydın. Önce nasılsın onu söyle.
Bir şey isteyecek garanti. İyiyim söyle.
Vallahi ben bir araba beğendim de. Merak etme, kendi paramla alacağım. Miras olarak gelecek olanla yani.
Mirası yemeye başladın yani ha?
Evet ama şu veraset işlemleri bitene kadar bana borç verebilir misin?
Ne kadar? Peki tamam. Ne kadar kapora istiyorlar? Olur.
Ama bugün vermem gerekiyor hemen.
Şimdi hesabını yollarım.
Amca çok teşekkür ederim, sağ ol.
Bir şey değil. Hadi hayırlı olsun.
Ne oldu?
Tamamdır, alıyorum.
Güle güle kullan canım. Şimdi de sıra evde.
Ya beni ehlileştirmeye çalışıyorsun ama yemezler.
Ben yatırım olsun diye söyledim.
Para harcanmak içindir. Alıyorum.
Hayırlı olsun. Hemen işlemleri başlatıyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Sonra deneme sürüşü yaptım. Araba gitmiyor. Yolu okşuyor sanki.
Ne renk?
Mavi.
Ne zaman alacaksın?
Hafta sonu kapıda.
İlk beni gezdireceksin.
Elif abladan sana sıra gelir mi sanıyorsun? Ha ha.
Elif yokken de biz vardık. Behlül lütfen.
Dur bakalım. Bana nasıl davranacağına bağlı. Değil mi amca? Öyle saçımı karıştırma, uğraşma falan espri yapma dersi olmaz ki.
Sen de çok ağır şartlar koydun canım.
Hı.
Ben bunların hiçbirini söylemiyorum valla. Elif ablayla ben bineceğiz. E sen de arkamızdan koşarsın artık.
Aman kalmadı onun arabasına. Babam bana alır.
Üniversiteyi kazandığın gün alacağım.
Duyuldu mu?
Evet. Benim maket arabalardan bir tane alacak. Sen beğenmeyeceksin tabii. O da bana kalacak.
Ya baba bunlar beni sinir ediyor.
Tamam tamam ağlama. Söz bindireceğim seni. Söz.
Aa, ya yapma.
Cadı. Ne yapayım, bayılıyorum bunu yapmaya. <laughs>
Behlül ya.
Hoş geldiniz.